Merhaba Ekonomik Reyon takipçileri. Bugün sizlerle BİM Aktüel'de sınırlı stokta olan ürünlere bakacağız. Keyifli seyirler. Omo Active toz deterjan dokuz kilogram üç yüz yirmi dokuz lira. Yumoş çamaşır yumuşatıcısı beş litre yüz otuz beş lira. Domestos ultra çamaşır suyu çam ferahlığı beş litre yüz kırk iki lira elli kuruş. Fox sıvı sabun dört bin mililitre altmış beş lira. Queen Bamboo kağıt havlu yüz otuz dokuz lira. Queen Bamboo tuvalet kağıdı iki yüz on beş lira. Domestos çamaşır suyu Bioactive Okaliptus yedi yüz elli mililitre otuz dört lira. mister Green mikrofiber temizlik bezi yetmiş dört lira elli kuruş. Parex deterjan hazneli bulaşık süngeri kırk dokuz lira elli kuruş. Wellnax desenli D V C blok elli gram yirmi yedi lira elli kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Molped Hijyenik Pet Super Night elli dokuz lira. Molped Günlük Hijyenik Pet altmış dokuz lira elli kuruş. Macromax fermuarlı poşet yirmi dokuz lira elli kuruş. Macromax Stretch Film yetmiş dokuz lira elli kuruş. Sera buzdolabı poşeti on dokuz lira elli kuruş. Parex çöp torbası yetmiş iki by doksan beş santimetre elli dört lira elli kuruş. Men's Best parfüm yüz yirmi mililitre yüz on dokuz lira. Men's Best Roll-On elli dokuz lira. Men's Best deodorant yüz elli mililitre seksen beş lira. Men's Best tıraş kolonyası yüz elli mililitre kırk dokuz lira elli kuruş. Jagler parfüm elli mililitre yüz dokuz lira. Pereja parfümlü sprey kolonya yüz mililitre yirmi dokuz lira elli kuruş. Cepli sunum peçete kırk by kırk santimetre otuz dokuz lira elli kuruş. Getwell yara bandı dokuz lira elli kuruş. Hawaii bambu şiş on yedi lira elli kuruş.
Deep Fresh kağıt yüz bakım maskesi yirmi beş lira. Dove Cream Bar doksan gram yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Ürünleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bulunduğunuz şubeye gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Dove güzellik sabunu doksan gram yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Elidor sıvı saç bakım sütü iki yüz mililitre doksan yedi lira elli kuruş. Elidor bakım kürü doksan mililitre yüz dokuz lira elli kuruş. Elidor şampuan dört yüz mililitre yetmiş dokuz lira. Elidor saç kremi üç yüz elli mililitre yetmiş doksan lira. Sek yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz kırk dokuz lira. Sek süzme yoğurt dört yüz gram otuz dokuz lira. Banvit piliç salam bin gram kırk dokuz lira elli kuruş. Banvit piliç jumbo sosis üç yüz gram kırk beş lira. Banvit piliç kokteyl sosis bin gram yetmiş beş lira. Pınar yüzde on sekiz yağlı krema iki yüz mililitre yirmi altı lira elli kuruş. İçim şeftali ve ananaslı kefir bir litre kırk dokuz lira elli kuruş. Otat tereyağı beş yüz gram yüz otuz dokuz lira. Sek az yağlı ayran yüz yetmiş mililitre dört lira doksan kuruş. Aknaz lor peyniri bir kilogram kırk dokuz lira elli kuruş. Peysan dilimli klasik peynir dört yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Fersan üzüm sirkesi yirmi altı lira elli kuruş. Meram buğday unu beş kilogram altmış yedi lira. Tat domates salçası yedi yüz gram yirmi dokuz lira doksan kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler.